Hiç endişe etmeyin. Bu kardeşiniz bu ülkeye adaleti ya getirecek ya getirecek. Beraber getireceğiz. Birlikte getireceğiz. Adalet, kainat adalet üzerine inşa edilmiştir. Devletin dini adalettir. Devlet liyakatle yönetilir. Devlet ahlakla yönetilir. İktidar sahipleri iktidar olduklarında mal mülk sahibi olmazlar. Çünkü iktidar sahibi dünyaya, Türkiye'ye, ülkeye, kırsala, her yere hizmet eder. Dolayısıyla iktidar sahiplerinin devleti adaletle yönetmesi lazım. Adaletle yönetmenin temelinde esnafı kazanacak, sanayicisi kazanacak, ücretlisi kazanacak, işçisi, emeklisi kazanacak. Her evde huzur, her evde bereket olacak. O zaman adalet olur, o zaman devlet büyür. O zaman hepimiz bu ülkenin caddelerinde, sokaklarında rahat gezmiş oluruz. Sağımızda, solumuzda esnaf kardeşlerim var. Esnaf kardeşlerim de dinlesinler. Esnafla ilgili olarak onların çok büyük dertleri var, biliyorum. Dertlerini çözmek için mücadele ediyorum. Pandemi döneminde büyük sıkıntılar yaşadıklarını da biliyorum. Ama şundan emin olsunlar. İktidar olduğumuzda Allah nasip eder sizlerin oylarıyla esnafın, çiftçinin gerek bankalara gerek esnaf kefalet kooperatiflerine olan borçlarının faizlerini bir hafta içinde sileceğiz. Esnaf rahat edecek, çiftçi rahat edecek. Esnaf orta direk, orta direk bir devletin temelini orta direk temsil eder. Esnaf kazanmazsa hepimiz zarar ederiz. Esnafın kazanması, çiftçinin üretmesi, herkesin kazanması, güzel bir Türkiye'nin inşa edilmesi ancak adaletle olur. O nedenle adaletten vazgeçmeyin. Adalet, adalet, adalet. Bunu sağlayacağız. Bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha ifade edeyim. Bu ülkede yüz binlerce ailenin elektriği kesik. Bu ülkede yüz binlerce ailenin doğalgazı kesik. Bu ülkede yüz binlerce ailenin suyu kesik. Bunlar su paralarını, elektrik faturalarını, doğalgaz faturalarını ödeyemiyorlar. Fakir aileler bunlar. Bir kişiyi susuz bırakamazsınız. Bir aileyi susuz bırakamazsınız. Bir aileyi elektriksiz bırakamazsınız. Bir aile fakir diye kışın ortasında soğuğa teslim edemezsiniz. Bütün bunların tamamını çözeceğim Allah nasip ederse. Hiçbir çocuk, hiçbir çocuk bu ülkede yatağa aç girmeyecek.
Hiçbir çocuk. Kadınların, çocukların hakkını, hukukunu savunacağız. Kadın kardeşlerim, size de söylüyorum. Evlatlarınızı okuttunuz. Üniversiteyi bitirdiler ama çoğu işsiz. İş bulamıyorlar. Geleceklerini yurt dışında arıyorlar. Acaba yurt dışına gidersem para kazanabilir miyim diyorlar. O nedenle gençlere de şunu ifade etmek isterim. Sizin geleceğiniz bu ülkedir. Bu ülkede size imkan sağlayacağız. Bu ülkede çalışacaksınız. Bu ülkede kazanacaksınız. Bu ülkede üreteceksiniz. Hiç endişe etmeyin. Bunlar beşli çetelere çalışıyorlar. Beşli çetelere para veriyorlar. Değerli arkadaşlarım, sevgili Antepliler, hiç meraklanmayın. Sizden çaldıklarını, esnaftan, sanayiciden çaldıklarını 481 milyar doları onlardan alacağım ve halka vereceğim. Hiç kimse endişe etmesin. Uyuşturucu baronları, onu da çok iyi biliyorum. Gidiyorlar iktidar sahipleriyle fotoğraf çektiriyorlar. Uyuşturucunun nasıl bir bela olduğunu da biliyorum. Uyuşturucu baronlarının da kökünü tamamen kazıyacağım bu ülkeden. Hiç endişe etmeyin. Ve bir şey daha, Suriyeli kardeşlerimizi en geç 2 yıl içinde Suriye'ye geri göndereceğiz. Gidecekler kendi ülkelerine. Kendi ülkelerine gidecekler. Onların kendileri huzur içinde orada yaşayacaklar. Onun altyapısını da oluşturacağız. Suriyelilerle de konuştum. Onları nasıl göndereceğimizi de anlattım. Türkiye'den eğer bize iyi imkanlar sağlanırsa Avrupa Birliği fonlarıyla onların yollarını, köprülerini, okullarını, kreşlerini, hastanelerini yapacağız. Parayı Avrupa Birliği verecek, bizim müteahhitler yapacak. Onların can ve mal güvenliğini sağlayacağız ve kardeşlerimizi oraya göndereceğiz. Kendi ülkelerinde huzur içinde yaşasınlar. Tatil yapmak istiyorlarsa, düğün yapmak istiyorlarsa, eğlenmek istiyorlarsa, bizim lokantalarda yemek yemek istiyorlarsa hafta sonları gelebilirler. Antep'in bütün kapıları açık, Hatay'ın bütün kapıları açık, Kilis'in bütün kapıları açık. Gelsinler, yemeklerini yesinler, düğünlerini yapsınlar. Pazartesi olunca kendi ülkelerine gitsinler. Orada çalışsınlar, orada üresinler. Gaziantep'in büyük bir şansı var. Gaziantep bu bölgenin, yani Orta Doğu'nun ve Kafkasların en büyük üretim merkezidir. Gaziantep'in daha büyümesi lazım, daha gelişmesi lazım. Sanayicilerle biraz sonra konuşacağım. Ticaret erbabıyla konuştum ve onlara şunu söyledim. Hiç endişeye kapılmayın. Büyük sorunlar var biliyorum ama çözülemeyecek hiçbir sorun yok. Bütün sorunları akılla, bilgiyle, danışarak, istişareyle çözeceğiz. Hiçbir sorun, hiçbir sorun çözümsüz değildir.
Herkes kazanacak. Türkiye kazanacak. Orta Doğu kazanacak. Her birimizin işi, her birimizin aşı olacak. Esnafın yüzü gülecek, sanayicinin yüzü gülecek, kadınların yüzü gülecek. Hiçbir kadın evladını aç yatağa yatırmayacak. Her evde huzur, her evde bereket olacak. Bundan emin olmanızı isterim. Bir şey istiyorum. Bir şey istiyorum. Sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyarak oy kullanın. Türkiye yeni bir sürecin içine girdi. Artık bu kadar acıları bu toplumun çekmemesi lazım. Siyasetçinin halkına hesap vermesi lazım. Bir devlet bir kişiye teslim edilemez. Dünyanın hiçbir ülkesinde de bir devlet bir kişiye teslim edilmiş değildir. Osmanlı'ya bakın. Metehan'dan bu yana bakın. Hiçbir devlet bir kişiye teslim edilmemiştir. Bir kişiye teslim edilen devletin sonu gelmiştir. Biz beraber birlikte akılla mantıkla devleti yöneteceğiz. Liyakatle devleti yöneteceğiz. Adaletle devleti yöneteceğiz. Farklı düşündü diye insanların işine son vermek, insanları hapislere atmak doğru değildir. İnsanlar farklı düşünebilirler. Farklı düşünmenin her zaman avantajları vardır. Akıl akıldan üstündür demişler atalarımız. Akıl akıldan üstünse birisinin önerisini biz reddedemeyiz. Otururuz, düşünürüz, tartışırız. Aklımıza yatmazsa bu olmaz deriz. Ama sen neden farklı düşündün diye insanları hapse atmak, insanları aşağılamak, insanları mahkemeye vermek doğru değildir. Adaletin çürüdüğünü biliyorum. Saraya bağlı hakimlerin olduğunu biliyorum. Size bir söz daha vereyim. Asla ve asla saraylarda oturmayacağız. Asla ve asla. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mütevazi Çankaya Köşkü var. Gidersin Çankaya'da oturursun kardeşim. Nedir o lüks ya? Nedir o debdebe? Hem diyorlar ki israf haramdır. Eyvallah. İslamiyet'te israf haramdır. E peki bu haram? Peki bu lüks ne? Bu haram işleri ne bunlar? Onlara haram değil mi? İslamiyet'te israf haramdır. İsraf haramdır. Dolayısıyla harama bulaşmak kadar, siyaset adamı için harama bulaşmak kadar yanlış bir şey yoktur. Yanlışa bulaştıysanız doğruyu bulamazsınız. O nedenle her birimizin çalışması, her birimizin sandığa giderken elini vicdanına koyup oyunu kullanması lazım. O çerçevede oy kullanırsanız Türkiye'de yeni bir ufuk açılacak. Güzel bir ufuk açılacak. Güler yüzlü Türkiye, herkesin güler yüzlü olmasını isterim. Çocuklarımızın, evlatlarımızın güler yüzlü olmasını isterim.
Efendim, hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Korsan bir miting yaptınız, hepinizi Silivri'ye götüreceğim. Zulüm bitecek mi diyor. Zulmü bitireceğiz, hiç endişe etmeyin. Zalimin zulmüne son vereceğiz. Bir daha ifade edeyim. Zalimin zulmüne son vereceğiz. Adaletin özü odur. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.